Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Elif Kardelen var ve biz Rum tarafına geldik. Sokak lezzetlerini deneyeceğiz. Umarım videoyu izlerken çok keyif alırsınız. Kanalıma abone olup like atıp beni beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Bu lafa Çilem abla bizim Instagram'larımızı da koyacak şey aldım.
<laughs> Çok seviyorum sizi. Kardelen'le Elif'in Instagram'ı aşağıda ekleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Öptüm çok. Bay bay. Geldik buraya. Bunun ünlü bir tatlısı varmış. Bugatsa Cream diye. Aslında çok çeşit var. Ama en ünlüsü olduğu için biz bunu seçtik.
Evet.
Biz La Croissantera'ya geldik. Tabii böyle mi okunuyor bilmiyorum. Şu an arkanda gördüğünüz. Biz bir tane kek aldık. Daha doğrusu börek gibi bir şey. Zaten size göstereceğim ne aldığımı. Şimdi onu deneyeceğiz. Aldığımız tatlıya 3 euro 40 cent verdik. Şimdi aldığımız Bogatsa Cream bu şekilde. Birazcık Kürt böreğine benziyor. Böyle pudra şekerli ama.
Baklava gibi de tadı var, kokusu var.
Sucuk da var bu arada. Sucuk kokusu da var sanki. Belki vitrindekilerden de olabilir.
Hadi alın bakalım. 1, 2, cheers.
Cheers. Hiç böyle bir şey beklemiyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok güzel. Yani kötü değil.
Ortalama. <laughs> Ama beklediğim kadar kötü değil.
Yani böyle sadece kuru bir börekmiş gibi
Krimin arasında
içindeki.
Bunu sadece Kıbrıslılar anlar ama katmerliye benziyor. Çok katmerli gibi tadı. Yufkayla yapılan.
Ama bu şerbetsiz.
10 üstünden 5.
5.
Yani 6. O kadar da kötü değil. Bence 10 üzerinden 6. Ha gelip bir daha yer miyim? Bunun için
Hayır.
Aramam.
gelmem. Ama gene de güzel yani, kötü değil.
Çilem abla 6 dediyse ben düşürüyorum 4,5.
Ebenin.
Şöyle içinde sıksan gelecek.
Ben ne gösteriyorum?
Ama sert biraz içi.
Dışı bence ya.
Hayır yani muhallebisi normal muhallebiye göre çok katı.
Ha ha evet.
Ya da kremaysa.
Ama yedikçe beğenmeye başladım.
Güzel ama kötü değil.
Evet güzel. Ben çok kötü bir şey bekliyordum.
Adı da bir o kadar zor olsa da kendisi güzel.
Kadına diyorum ki nasıl okuyabilirim bunu? Anlamadım diyor. Nasıl söyleyebilirim diyor. Bu kruvasan. <laughs>
<laughs> Şimdi biz bunları gömüyoruz. Ondan sonrasında bir tane dönerci var. Buranın çok meşhur bir dönercisiymiş. Dönerim yok <laughs> diye <laughs> ona gideceğiz. Tabii domuzsa istemiyoruz yemek. Tavuksa veya etse alıp onu da bir gömeceğiz.
Ama bir şeyin bir parça dön kullan.
Arkadaşlar 1 2 3 deyince gidiyoruz. Güneş. 1 2.
Bildiğiniz yani döneri Türklerden almış ama bunlar tabii alıp isimlerini genellikle değiştiriyorlar. Yani muhallebiyi de, lokmayı da veyahut kebabı da her şeyi alıp isimlerini değiştiriyorlar ve bu benim birazcık canımı sıkmıyor değil.
Arkadaşlar Yunan arkadaşlarıma buradan duyurulur, anlamıyorlar zaten. Lafımız size değil diyormuşum.
Yani kendi yemekleri diye biz araştırıyoruz sürekli ama baktığınızda kendi yemekleri yok.
Ya aynen.
Yani farklı bir lezzeti çok yok aslında. Yani şeftali kebabından tut, yani lokmasına kadar, bildiğiniz küçük yuvarlak lokmaya kadar hemen hemen Türklerden alınmış bir şey aslında. Şamfut'a geldik. Burada şavarma falan yapıyorlar. Yani Arabik restorantı gibi bir şey aslında. Şimdi biz burada döner yiyeceğiz. Bakalım tadı nasıl? <laughs>
İçine.
İçinde kaşar olabilir.
Tahini sos koyuyorsun, bu maydanoz var ya, maydanoz koyuyoruz, domates koyuyoruz,
Maydanoz.
Mix olsun.
her şey olsun.
Hı.
Tamam. Acı mı?
Yok, acı mı olsun?
Yok, acı olmaz.
Orta olsun. Çok acılı olmaz. Evet, bir bu kadar.
Şimdi kendimize bir tane dana etli şavarma sandviç söyledik. Yani diğerleri aslında birçok çeşidi var ama biz onu çok merak ettik. Meşhurmuş burada. Şimdi onu deneyeceğiz. Evet, siparişimizi verdik. Şimdi gelmesini bekliyoruz.
Donuyoruz. Böyle. Hadi üçümüz birlikte yapalım. Oraya sen şunu ekle. Fıt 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 ekle, tamam mı?
Tamam.
3, 2, 1.
Şimdi içeri girdik sipariş vermeye. Kardele'nin o güzel İngilizcesiyle <laughs> çok güzel bir sipariş verdik.
Bir şey diyor, tamam, ben de onu deve zannettim. Yani onun da şey bir şeydi, yakın bir telaffuzu vardı. Ben de deve zannettim. Diyorum ki Çilem ablaya yanlışlıkla şey yapmayalım.
Deve yemeyelim diye. İnternet de burada çekmiyor zaten.
Çekmiyor, hattımız çekmiyor.
Sonrasında meğerim Arap oldukları için Türkçeyi de çok iyi konuşuyorlar.
Biz dedikodu yaparken
Aynen. Hangi hayvan olduğunu o da bilmiyor. Tuttu bize bir tane ayran şişesi aldı.
budur diyor.
Da inek diye bir şey gösterdi. İnek mi diyorum? İnek değil ama ineği gösteriyor. Ondan sonra dedi ki dona. <laughs> <laughs> Sonra anladık ki danaymış.
Donaymış.
<laughs> Dona dedi ya. Kaç dona?
Yoksa o Madonna?
Evet, dönerimiz geldi. İçi bu şekilde gayet çok güzel görünüyor. Biz 3 parçaya böldürdük çünkü 3 kişi yiyeceğimiz için. Bu da acı sosu.
Acı sosu. Şaka mı? Ben asla soğan yemediğim için soğanları ayıklamam lazım. İlk başta
Burası galiba Arapların.
soğan.
Arap arkadaşlarımızın, yanlış olmasın. Ama şu an burada en meşhuru galiba bu döner.
Soğanları.
Aslında domuz var ama biz çok tercih etmediğimiz için biz bunu deneyeceğiz. Gayet kokusu falan çok güzel.
Ben bu soğan
Neden yemiyorsun?
asla soğan yemem. Ve
Şey diyecektim. İki parçasına koyun.
Ben ilk bu şekilde bakacağım tadına. Ondan sonra bir de acıya batırıp bakmak istiyorum.
Bak. Ekmek lavaş mı bu arada?
niye soğan koydunuz ya?
Evet.
Ben daha demiyorum.
Yemin ederim bayılacağım.
Tadı bir şeye çok benziyor ama neye? Soğan gelmemesi duası.
Cidden çok güzel. Yani yediğim en iyi et dönerlerden bir tanesi olabilir. Bayağı güzel.
Aşko, aşko acil.
Umarım gelir burada yersiniz. Siz de böyle şeylerin tadına bakarsınız. Ama gerçekten çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Bir de acı sosa batırıp deneyeceğim.
O büyük ihtimal çok acıdır.
Güzel. Sadece soğanları biraz iri.
Ben hepsini ayıkladım.
Çok güzel ama.
Ayıklamaya çalıştım.
Acı sosu aslında yani çok acı değil. Azıcık acı böyle. Minicik.
Deneyeyim mi?
Dene. O kadar acı değil. İçinde bunun tahin sos olmasa yani belki de bu kadar güzel olmaz ama ben hayatımda ilk defa bir et dönerde tahin soslu bir et döner yedim ve gerçekten çok yakışmış. Biz şimdi artık bunları yiyeceğiz ve gömüp geliyoruz. Evet, biz dönerimizi bitirdik. Gerçekten çok beğendik. Tadı gerçekten de çok güzeldi. Tabii Elif soğan yemediği için biraz soğanlardan rahatsız oldu. Ama gerçekten soğan seviyorsanız ve et döneri seviyorsanız gelip bir kere olsun inşallah tadına bakarsınız. Fiyatı ne kadardı?
5 liraya 70 cent.
Evet, 5 euro 70 cent verdik bu dönere. Yani fiyatı bence tadına göre okey.
Yani bence okeydi. Şimdi başka yerlere gideceğiz.
Yorum yapalım.
Bulduğumuz yerlere. Buna puanınız 10 üzerinden kaç?
Ben yorumumu yapayım mı? Soğan beğenmediğim için 2 puan kıstım. Tahin pardon, soğandan hadi konuyor diye 1 puan kıstım. Tahini hiç yakıştırmadım ben dönere. 2 puan da oradan kıstım. Ben bir 7 diyorum ya.
Bir tık ağırdı ama güzeldi yani, yenir bir daha.
Ağır bir tadı vardı.
9 bence 10 üstünden.
Ya ben de 10 üzerinden 9 puanını veriyorum.
9 mu?
10 da bence birazcık daha hafif olabilirdi.
Evet, ağır.
Yani birazcık ağırdı çünkü şey gibi oldu. Sarımsaklı mayonezle tahin sosu karıştırınca birazcık ağır bir et olmuş.
Evet.
Ama yine de gerçekten yediğim en iyi et dönerlerden bir tanesi de buydu.
Ama eti de
Umarım gelir yersiniz. Şimdi geçiyoruz bir sonraki mekana. Şimdi Krepaland diye bir yere geldik. Buranın wafilinosu çok meşhurmuş. Biz de daha önce yemedik. İlk defa yiyeceğiz. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Mesela bazı yerlere girdiğimizde mesela video çekmek istiyoruz. Ama sorun çıkar diye bize videoyu çok çektirmiyorlar. Ki onlar da kendilerince haklılar. O yüzden içerisini çok çekmemeye çalışıyorum. Sıkıntı olmasın diye çekebildiklerimi de size çekiyorum. Bu arada biz buna 5 euro 70 cent verdik. Wafelinomuz geldi. Üstünde Oreo ve beyaz çikolatası var. Bildiğiniz waffle'la hemen hemen aynı. Şimdi deneyeceğiz bakalım.
Bravo.
Tadı nasıl?
Sonunda çekebildi, çekebildi.
<laughs> Çünkü bir saattir Oreo diyeceğime Oreo deyip deyip durdum. Bu benim 4. çekişim oldu.
Tebrik ediyoruz. Mor. Vay canına, 20 kilo. <laughs>
açın aşkolar ağzınızı.
Cheers.
Üç türlü insan vardır. <laughs>
Biri çubukla yer, biri eliyle yer, <laughs> biri çatalla yer. Tamam.
Tımalık oldu.
Bu ne?
Çok güzel değil mi?
Cidden tadı o kadar güzel ki.
Efsane bir şey.
Cidden efsane bir tadı var.
Sözde biz buraya kahve içmek için girdik ama aklımızı çaldılar.
Böyle kek gibi. Ama üstündeki o kadar yakışmış ki. İnşallah gelir yersiniz, yeme fırsatı bulursunuz. Elif şey değil mi? Bu arkadaşına hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ama ben şeyi daha çok seviyorum, çikolatalı şeyleri.
Bu da çikolata.
O yüzden. Hayır, Oreo çikolata. Şey, beyaz çikolata.
Oreo'yla beyaz çikolata dehşet yakışmış.
Benim puanım buna gerçekten 10 üzerinden 100. O kadar çok beğendim ki cidden çok güzel.
100.
Tamam, ben de 10 üzerinden 9 diyorum.
Sen hiçbir şey beğenmiyorsun.
<laughs> Elif hiçbir şey beğenmiyor.
Göt lalesi.
Onu hiçbir yere götürmeyeceğim artık.
Şey abla bana sansür et, tamam mı?
<laughs>
Olur mu?
Ya ağız zevklerimiz farklı olabilir. Aşk olar.
Ağız mı, damak mı?
Ben damak aynı şey.
Diş. <laughs> Diş zevklerimiz.
Dudak zevklerimiz farklı. <laughs> Biz çıktık şimdi kafeden. Gidiyoruz başka bir mekana. Şimdi orada da denemek istiyoruz başka şeyler. Evet, bir tane su aldım. 50 cent. Sen kaç para verdin?
1.
Şu dükkanın güzelliğine bakar mısınız?
Bayılıyorum sanki biraz.
<laughs> Şimdi biz tekrardan Lefkoşa'nın tam içine geldik. Çünkü biraz önce bayağı bir yürüdük. Bayağı bir gezdik. Şimdi geldiğimiz yere geri geldik. Buralardan da bir bakacağız. Bakalım neler varmış. Çünkü ayaklarımız koptu artık. Oturmamız gerekiyor. Bayağı bir yorulduk ve çok yedik. O yüzden şimdi bir mekan bulup oturacağız. Biraz önce şurada bir manken gördük. Biz bunu gerçek zannettik. Şuna bakar mısınız? Ya insan niye böyle bir şeyi koyar? Allah belanı versin, gece görse insan donuna sıçacak. Şu hale bak. Tüh.
Bir dükkan değil orası.
Buranın adı Panita. Biz buraya geldik dondurma yemeye. Buranın en iyi dondurmacılarından bir tanesiymiş. Tabii bunun adı Allah bilir nasıl okunuyor ama biz Panita demek istedik ve dondurmamızı da aldık. Çok güzel değil mi?
Tadım vakti.
Hadi o zaman yiyelim.
Ne var? Çilem abla.
Hayır, hayır.
Ama hiç dondurmaya kıyamıyorum biliyor musun?
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Hep yapmak istediğim şey var. Bak. Ama hep de dur dur bir şey, bir detay paylaşmak istiyorum. Çıkar mısın lütfen? Bunlar da yürürken. Bu dondurmalardan sözde bütün Burger City'lerde var bunun machine'leri.
Burger City.
Hepsinde var ama hep bozuk diyorlar ve hep bozuk oluyor. Biz de Rum'dan yiyoruz. Gavur malını.
Evet, biz artık Türk tarafına geçtik ve yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Biz video çekerken çok eğlendik. Sadece biraz gittiğimiz yerlerde yürüdük. Daha çok gitmek istedik başka yerlere ama gerçekten uzaktı. Arabasız da bu kadar oldu. Bir sonrakine artık arabayla gidip gezeceğiz ve size daha çok böyle deniz kenarını falan da göstermek istiyorum. Oranın denizi çünkü çok güzel. Umarım keyif almışsınızdır. Bizim gittiğimiz yerlere de sizin de gitme fırsatınız olur. Çok seviyorum sizi. Lütfen abone olup, like atıp, yorum yapmayı ve bizi izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok seviyorum sizi. Bay bay.
Benim direkt ben tipim.